Merhaba dostlar, plugin geliştirme videomuzun ikinci bölümünde e, event'larla uğraşacağız. E, bu arada videoyu çekmeden önce şeyi fark ettim. Hytale'de şu an güncelleme gelmiş ve bizim serverda güncellememiz gerekiyor. Birinci videoda yaptığımız gibi e, buradaki gerekli dosyayla server dosyalarını indirip zip'ten ayrıştırıp bu server ve assets nokta zip dosyasını silip yeni zip'ten çıkardığımız o server nok-, server ve assets nokta zip dosyasını buraya atıp, e, çalıştırabilirsiniz. Eğer yapama-, e, yapmazsanız bunu, yani serverla client aynı versiyonda olmaz ise, e, sunucuya bağlanamıyorsunuz versiyon uyuşmazlığı olduğu için. E, dilerseniz şimdi kodlarımıza geçelim. Önceki videomuzda kodlarımız böyleydi. E, bu arada önceki videomuzda manifest nokta json'da ben buraları böyle bırakmışım. E, diğer pluginimden kalma manifestim bu. Öncelikle şunları sileceğim. Bu Hytale plugin değil, e, YouTube plugin olacak. Bu ikisinin, e, çalışması için bir önemi yok. Sadece meta bilgi gibi düşünebilirsiniz. Asıl çalıştıran önemli bilgiyi belirttiğimiz yer burası. E, burayı düzgün yazarsanız kodunuz, e, plugin'de çalışır. Plugin yüklenince çalışır daha doğrusu kodunuz. Bu ikisi sadece meta bilgi olarak, e, kalıyor muhtemelen. Çalışmasına herhangi bir şey oluşturmuyor, engel oluşturmuyor. Şimdi eventlarımızı yazalım. E, bu videoda şey yapmayı düşünüyorum. Kullanıcı sunucuya girdiğinde ekranın üst ve yatay olarak ortasında ayrı bir mesaj yazdıracağız. Hemen bir package oluşturayım events diye. Burada da bir class oluşturacağım. Player e, join event listener. Gerekli kodlarımızı buraya şimdi yazalım. Public static void on player join. Burada nasıl bir argüman alacağız? Player connect event. Event ismini vereceğim argümana. Şimdi e, şuradan size göstereyim. Com, I P, Hypixel, Hytale. Burada serverda, core'da, util bölümünde şöyle event title util var. Bu sınıf bizim mesajımızı, e, yukarıda ortada gösterecek sınıf. E, event title util. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi show event title to. Şimdi burada hem to player var, hem to universe var, hem to world var. Bunların farkını, e, tahminimce söyleyeyim çünkü resmi olarak bir doküman olmadığı için kesin bir şey söyleyemiyorum. Event to player sadece kullanıcıda gösteriyor o, e, mesajı. E, To Universe ve To World e, bütün oyuncularda gözükecek şekilde muhtemelen mesajı gösteriyor. Ama dediğim gibi bir, bir kesinliği yok. Çünkü resmi bir doküman yok ortada size söyleyebileceğim. Referans gösterebileceğim resmi bir bilgi yok. Ee, şimdi show event title to player. Bu bizden ne alıyor bakalım hemen. Player ref alıyor. Message primary title alıyor. Message secondary title alıyor. Bir de boolean is major. Şu alttaki metodu kullanacağız yani. Bunlara gerek yok. Şu anlık yok daha doğrusu. Şimdi player ref'i nasıl alacağız? Player ref. Player ref eşittir event get player ref. Şimdi bu player ref'i import edeyim ben. Tamam. Birinci argümanımızı verelim. İkinci argümanımız ne olacak? Message raw. Ee, sunucuya hoş geldin artı player ref get username. Bir tane de artı koyalım. Boş bırakıp ünlem ekleyelim. Tamam. Bu bizim primary title'ımız. İkinci title secondary. Buna message yazabilirsem raw yapay zeka önersin. Is major true olacak. Şimdi bu is major açıkçası ne işe yarıyor bilmiyorum. Yine resmi bir doküman olmadığı için bir şey de diyemiyorum. Kendi mantığımı yürütünce de bir şey değişmedi. Çünkü true yazsam da bir şey değişmiyor. False yazsam da bir şey değişmiyor. Tamam. Event'ımız bu kadar. Kodlarımız böyle olacak. Şimdi plugin kodlarımızda this get event registry register global global olarak tanımlayacağımı söylüyorum. Ee, şimdi buraya player connect event, yanlış şey önerme bana, event nokta class. İkinci olarak da bizden bir consumer alıyor. Consumer olarak class'ımızın statik metodunu vereceğiz. Player join event listener iki nokta üst üste iki defa on player join. Tamam. Kodlarımız böyle. Şimdi bir build alalım ve deneyelim çalışacak mı? Tamam. Ee, şimdi Workspace Projects, buradan build libs, bunu kopyaladım. YouTube Hytale Mods yapıştırdım. Replace ettim. Şimdi terminalimi açayım. Desktop YouTube C D Hytale L S, tamam. Java tire jar sunucumuzu başlatalım.
Şöyle büyüteyim ekranı biraz. Tamam, sunucumuz şu an çalışıyor. Biraz daha büyüteyim de loglar. Hı. Göze hoş gelsin loglar. Play diyorum. Sunucuma giriş yapıyorum. Loglar aktığı için girdiğimden emin olabiliyorum. Evet, şu an ekran sol üst, sol üst diyorum pardon, ort-, ortasında ve üstünde bir mesaj geldi gördüyseniz. Yeniden gireyim hatta sunucuya. Şurada iyi oyunlar dileriz. Sunucuya hoş geldin. Wioenena ünlem. Yani event'ı, e, dinleyebildiğimizi gördük. Tamam, sunucuyu kapatacağım. Bu bölümden bu kadar dostlar. Bir sonraki bölümde eğer bulabilirsem şeyi yapacağım. Kullanıcının mesaj yazma eventini dinleyebilirsem eğer, yani destekliyorsa, e, kullanıcıdan mesajları dinleyip işte ne yazdığını algılayıp işte bir küfür koruma sistemi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomuzun konusu da o olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan, e, sorabilirsiniz. Ee, şunu yapabilir miyiz falan dediğiniz şeyleri de yor-, dediğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. İyi akşamlar.